Herkese merhaba. Mısır çorbası tarifimle karşınızdayım. Tenceremize üç yemek kaşığı sıvı yağımızı aldıktan sonra bir yemek kaşığı tereyağımızı ekliyoruz. Yağımız eridikten sonra üç çorba kaşığı unumuzu da ekliyoruz ve kavurmaya başlıyoruz. Unumuzun topaklanmaması için suyumuzu soğuk ilave ediyoruz. Sütümüzü de soğuk ilave ediyoruz. İkisinden de ikişer bardak ilave ettim. Bu çorbayı yaparken kullandığım bardağım normal su bardaklarının bir buçuk katında. Bir çay kaşığı toz karabiber, bir çay kaşığı tane karabiber, bir buçuk çay kaşığı da tuzu ilave ediyoruz. Bir kutu konserve mısırımızı da yıkadıktan sonra çorbamızı ekleyip karıştırıyoruz ve kaynamaya bırakıyoruz. Farklı çorba tariflerini sevenlere afiyet olsun.